Merhaba arkadaşlar, hepiniz web tasarımcıya hoş geldiniz. Bugün CapCut bilgisayar kullanımında size efektler nasıl kullanılır onu göstermek istiyorum. Ya bildiğiniz gibi arayüzü aslında telefondakiyle aynı. Sadece hiçbir değişiklik yok. Telefonda sadece arayüzümüz buradan buraya kadar ve seçeneklerimiz şurada oluyordu. Bu sefer sadece sol tarafa geçti. Şimdi burada ne yapacağız? Ben bir tane video yükledim. Şöyle yürüyen bir adam. Ben efekt eklemek istiyorum. Burada effects kısmına girdiğimde telefonda var olan bütün efektler burada mevcut. Diyelim ki ben bunu seçiyorum. Artıya tıkladıktan sonra şu şekilde kullanabilirim. İstediğim kadar uzatabilirim. İstediğim kadar şey yapabilirim, kısaltabilirim. Silmek için geri tuşuna basıyorum. Diyorum ki ben bunu istiyorum. Şu şekilde kullanabiliyoruz. Şöyle. Diyelim ki ben bunu böleceğim. Bölmek için de buna tıkladıktan sonra burada split seçeneği var. Bakın iki farklı video oldu. Bir buradan başlıyor. Bunu da nereden anlarız? Transition yani geçiş olarak kullanıyorum. Diyorum ki flip olsun. Burada videomu kestiğimi görebilirsiniz. Bakın böyle geliyor. Hop, şunu kullandı. Belki çok açık olmamıştır. Nasıl bir geçiş yapabiliriz? Şunu deniyorum. Şöyle CTRL Z yaparak biraz önceki geçişimi şey yaptım, sildim. Bakın. Şöyle bu geçişi kullandım. Burada geçişin ne kadar duracağını yazabiliriz. Kullanabiliriz. Bu şekilde kullanabiliyorsunuz. CapCut videoları için ve daha ayrıntılı güzel videoları göstermemi istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Web tasarım eğitimleri ve daha fazlası için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Diğer derslerde görüşmek üzere.